Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kalp Yarası'ndan yepyeni fotoğraflar, yepyeni haberler paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün bildiğiniz üzere günlerden Kalp Yarası günü. Öyle bir fotoğraflar paylaşıldı ki herkes hayranlıkla izliyor. Anlaşılan bu akşam bizleri muhteşem bir bölüm bekliyor. ATV ekranlarında yayınlanan dizi reytingleri alt üst etmeye devam ediyor. İşte sizler için Yağmur Tanrısevsin'in bugünkü bölümden olan paylaşımları.